Evet, herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Nefesin şifresini çözle beraber Zeynep Kalaycı Çanakçıoğlu'yla birlikte tekrar sahalara dönmüş bulunmaktayız. Uzun süredir yayın yapamıyorduk çünkü kendi yoğunluğumuzdan ve dünya telaşından diyelim. Şimdi tekrar bu telaşın içerisinde bakalım nefese nasıl odaklanacağız? İki burun deliğimiz var ve bu neden var? Zeynep bize bunları anlatacak. Hoş geldin. Nasıl?
Hoş buldum. Merhabalar herkese. Ne güzel birlikte olmak. Evet, çok uzun bir ara verdik. Ee, çok uzun geldi bana da. Ee, tekrar beraberiz. Bu çok güzel. İyiyim, şükürler olsun. Birlikteyiz. Ee, çok çok iyiyim.
Burun delikleriyle nasıl nefes alıyoruz ve niye iki tane? Bunu nasıl anlatacağız bugün? Ne dersin?
Evet, bugün bu konudan bahsedelim istedim. Ben kendim de bu yoğunluğun içinde e, kendimde bir şey fark ettim. Hani ne kadar işin içinde de olsak, bununla beraber yaşıyor da olsak biz de unutuyoruz. E, koşturmacanın içinde kendimizi kaybettiğimiz, unuttuğumuz zamanlar oluyor. Baktım ki enerjim çok düşük, hasta oluyorum. E, yoğunluğumdan, işlerden dolayı, yorgunluktan e, çabuk yoruluyorum. Dedim bir dakika, burada bir terslik <laughs> var. Bir yerde bir yanlış bir şey yapıyorum herhalde. Fark ettim ki nefes almıyorum. O stresimden dolayı nefesimi de kısıtlamışım ve nefes almıyorum. Ve baktım ki e, tek burun deliğimden nefes alıyorum. E, dedim burada bir gariplik var. Hemen bunu düzeltelim ve onu düzelttikten sonra da yine tekrar eski sağlığım ve eski enerjime e, yeniden döndüm. İstedim ki bugün dostlarla da bu konuyu konuşalım. Neden iki burun deliğimiz var? Ee, ne oluyor? Bunun arasındaki farklar neler? Bunun farkındalığını oluşturalım istedim. Ee, onun için bu konudan devam edelim istiyorum.
Harikasın. Ne yapıyoruz? Nasıl burun, pardon, nasıl nefes almıyoruz? Yani normalde biz nefes aldığımızı düşünüyoruz. Ancak nasıl oluyor da nefes almıyoruz? Bize bunu da anlatabilir misin?
Tabii ki, tabii ki nasıl almıyoruz? Günlük yaşam koşuşturmacasının içinde streslerle, koşturmacalardan, streslerden, işte kaygılardan, endişelerden kendimizi öyle bir kasıyoruz, kendimizi öyle bir geriyoruz ki nefesimizi de ister istemez orada kısıtlıyoruz. Ama bunun farkına varmıyoruz işin e, işte kötü tarafı bu. E, işte bu çalışmaları yaptıkça, bu farkındalık oluştukça buradaki o fark edemediğimiz zaman kısalmış oluyor. Onun için nefes çalışmalarına devam, bu farkındalığı oluşturmaya devam. Nefes almadığımız zaman hem sağlığımızı kaybediyoruz, hem iş enerjimizi tüketiyoruz. E, hayatın daha savaş ya da kaç bölümünde yaşıyor oluyoruz ve hayatın, yaşamın keyfini de kaçırmış oluyoruz. O yüzden e, nefes almamak bir şekilde yaşayan, hani evet ayaktayız, yaşıyoruz ama ölüymüş gibi olduğumuz bir süreç olmuş oluyor. Evet, neden iki burun deliğimiz var dedik. Şimdi oraya geçmeden önce ben bunun bir farkındalığını oluşturmak istiyorum izin verirsen. Ee, farklı bir açıdan gelmek istiyorum buraya.
Tabii ki.
En azından bir farkındalık oluşmuş olsun istiyorum. Ee, şimdi biz insan bedeni olarak işte bu isimlerin, biçimlerin e, bulunduğu dünyadaki yaşamı deneyimlemeye geldik. Allah tarafından yaratılmış olan, bağımsız, kendini ayarlayan bir organizmayız. Organizma deyince bazen tepki alıyoruz ama bu <laughs> gerçek arkadaşlar. Bir organizmayız. Yani bir kimyasal bir şey durumumuz var, bir organizmayız. Kendini gezegenin ve evrenin ritmik dönemleriyle uyumlanacak bir mekanizmaya sahibiz. Yani istediğimiz gibi düzenleyebiliyoruz bu mekanizmaya, bu güce sahibiz. Aynı zamanda da e, istediğimiz şekilde yönlendirebiliyoruz bu mekanizmayı. Bunu da en kolay, en etkili yaptığımız, bu dönüşümü, değişimi yaptığımız nefesimiz ve burun deliklerimiz. Burun deliklerimiz sayesinde bu mekanizmayı düzenleyebiliyoruz. Burası çok önemli. Üzerinde durar, durarak bunu söylüyorum. Evrendeki tüm elementleri taşıyoruz bildiğimiz gibi. İnsanlar, insan olarak evrendeki tüm elementleri taşıyoruz. Bu tüm elementler nerede olursak olalım, zaman, mekan gözetmeksizin her zaman, her şekilde aynı kurallar ve aynı disiplinlerle çalışıyor. Ve bütün gezegenler, yıldızlar, e, güneş, ay, her şeyde aynı bu kurallarla çalışıyor. Aynı prensiplere ve aynı kurallara sahibiz. Aynı kurallar içindeyiz.
Şimdi burada dikkati çekmek istediğim şey, o kadar iç içeyiz ki gezegenlerle, yıldızlarla, güneşle, ayla aynı kurallar ve aynı prensiplerle işliyoruz. Bu işleyişin en önemli kısmı da kutupluluk. Yani zıtlar alemindeyiz. Dualite alemindeyiz. Dualite olmazsa hiçbir şey olmaz. Dualitenin olmadığını düşünürsek bu yaşam alanında, dünya yaşadığımız yerde her şey tek düze olur. Hiçbir şey olmaz, hiçbir şeyin anlamı da olmaz, yaşamamız da keyifli olmaz, değil mi dualite olmazsa? Peki her şeyde dualite varsa ve zıt kutuplar üzerine ise, her şeyde aklınıza gelebilecek bütün bu kurallar ve prensipler, katı, sıvı, ateş, gaz, hatta uzayda bile bu kutupluluk varsa ve pozitif olan bizi yükseltirken negatif olan da pozitifi aşağı çekmeye çalışıyorsa, bu kutupluluğun içinde yaşıyorsak bunu yönetebilir miyiz? Öyle bir soru sormak istiyorum.
Nasıl yöneteceğiz?
Evet, yönetebiliriz.
Yöneteceğiz.
İşte burada e, bunu yapabilmek için de burada bu soruyu işte şimdi sormak istiyorum.
Yönetebiliriz.
Neden iki burun deliğimiz var? Hiç düşündük mü demek istiyorum. İki burun deliğimizin dış çevreyle, dış dünyayla sürekli bir etkileşim halinde oluyoruz. Aldığımız nefesle, burun deliklerimizden aldığımız nefesle dış çevreyle, dış dünyayla sürekli bir etkileşim halindeyiz. Bunu yapan tek organımız burnumuz. Yani uyurken görmüyoruz, duymuyoruz, tat almıyoruz ama nefes alıyoruz, öyle değil mi? İki burun deliğimiz sürekli çalışıyor ve sürekli biz nefes alabiliyoruz. Yani dünyayla, her şeyle bizim bağımızı kuran burnumuz ve burun deliklerimiz. Burayı üstüne özellikle diyorum, gerçekten çok önemli arkadaşlar, bu burun deliklerimizi kullanmaya başladığımızda, burnumuzu kullanmaya başladığımızda hayatımızda değiştirmiş olacağız. İki burun deliğimiz sayesinde hava ve yaşam enerjisinin yanında çevremizdeki, etrafımızdaki bütün titreşimleri hepsini de içimize alıyoruz.
Burun deliklerimiz sayesinde. Bakın etrafımızdaki en ufak, en zor fark edilen titreşimleri bile içimize alıyoruz. Yani sadece havayı, sadece yaşam enerjisini değil, bütün titreşimleri de içimize alıyoruz. Burada kocaman bir ünlem işareti koymak istiyorum ve bunu lütfen e, biraz tefekkür etmenizi e, istiyorum. Çok çok önemli, bunun altı çok dolu. Vaktimiz kısıtlı olduğu için bunu değinmeyeceğim, anlatmaya çalışmayacağım ama lütfen burada bir e, tefekkür edin ve biraz düşünün bakalım. Eğer şimdi üç boyutlu dünyada olduğumuz için, e, üç boyutlu göre, görebilmemiz için iki tane gözümüz var. Etrafımızdaki, sağımızdaki, solumuzdaki, öyle her taraf etrafımızdaki sesi duyabilmemiz için iki tane de kulağımız var. Peki neden iki tane burun deliğimiz var? Eğer sadece nefes almak, nefes vermek olsaydı ya da havayı sadece akciğerlerimize taşıma görevi olsaydı bir tane burun deliğimiz olurdu. Ama neden iki tane burun deliğimiz var? Neden iki burun deliğimiz var Hasibe Hocam?
Neden?
<laughs> Şimdi iki burun deliğimiz arkadaşlar, bu kadim bir bilgidir. Ee, güneşle, ayla etkileşim halindeyiz. Onların enerjisiyle e, bağlıyız ve o şekilde hareket ediyoruz. Sağ burun deliğimiz güneşi temsil ediyor. Erildir ve güneşi temsil eder. Sol burun deliğimiz de dişildir, ayı temsil eder. İki burun deliğimizden aynı anda, aynı oranda nefes almayız.
Hmm.
Mutlaka bir burun deliğimizden daha fazla nefes alırız. Daha derin nefes alırız. Gün içinde bakın kendinize, iki burun deliğinizi aynı anda kullanmıyorsunuzdur. Kullanmıyoruz, bu hepimiz için geçerli. İki burun deliğimizi aynı anda kullandığımızda dengede oluruz zaten ki bu çok çok az zamanlarda olur. İki burun deliğini aynı anda kullanmamız hayat içerisinde çok az zamanlarda olur. Bu da en çok işte meditasyon esnasında, işte dua ederken, işte Allah'la hani o içsel bağımızı kurduğumuz zamanlarda genelde iki burun deliğimizi kullanarak nefes alırız. Genelde bir burun deliğimiz diğer burun deliğimize baskın çıkar. Şimdi burada şey değinmek istiyorum ben. Neden sorusunu sormak istiyorum burada tekrar.
Neden, ne etkiliyor? Yani neden bir burun deliği, sağ burun deliği ve sol burun deliği farklı farklı işlevleri var? Neden biri güneş, biri ay? Şimdi beynimizi oluşturan gri madde var. Hepimiz bunu biliyoruz. Bu gri madde bedendeki elektromanyetik enerjinin en yoğun olduğu ve en kuvvetli biçimde toplandığı yer. Bu gri madde de sağ ve sol yarım küre olmak üzere ikiye ayrılıyor. Sağ yarım enerjinin beynin farklı kısımlarına eşit olarak dağılması, az önce de dediğim gibi, bu her zaman mümkün olan bir şey değil. Çok ender zamanlarda oluyor. Ya sağ yarım küremiz çalışıyor, enerjiyi oraya gönderiyoruz ya da sol yarım küremiz çalışıyor, enerji orada yoğunlaşıyor. Şimdi burun deliklerimizi, sağ ve sol burun deliklerimizi bilinçli olarak kullanmaya başladığımızda sağ ve sol beynimizi de bilinçli olarak kullanmaya başlıyoruz. Yani güneşin enerjisiyle ve ayın enerjisiyle de uyumlanmış oluyoruz. Güneş nedir? E, harekettir, e, canlılıktır, e, enerjiktir. Ay nedir? Manyetiktir. Daha içe dönüktür, daha duygusaldır. Güneş erildir, ay dişildir. Güneş sağ burun deliğimizden nefes aldığımızda, burada şunu da belirteyim, sağ burun deliğimizden nefes aldığımızda beynimizin sol yarım küresini etkiliyoruz. Sol burun deliğimizden nefes aldığımızda da beynimizin sağ yarım küresini etkiliyoruz. O zaman sağ burun deliğimizden nefes aldığımızda güneşi düşünün, gezegenlerle, yıldızlarla, uzayla ayrı değiliz arkadaşlar. Onlar bir yerde, biz bir yerde değiliz. Biz iç içeyiz. Ve onları yöneten kurallar, yani gezegenleri, yıldızları, işte uzayı yöneten prensipler ve kurallar aynı bizim kimyamızı yöneten kurallar ve prensiplerle aynı. Yani hiçbir şeyden ayrı, hiçbir şeyden soyut değiliz. Bunlarla uyumlanabilmek için de bilinçli olarak burnumuzu kullanarak sağ burun deliğimizi ve sol burun deliğimizi istediğimiz etkiyi yine vücudumuza verebiliyoruz. Bunu daha önceki yayınlarımızda bahsetmiştik. İşte sempatik sistem, parasempatik sistem, sağ burun deliği, sol burun deliği gibi. Ama olay kadim bilgelikte de bu, buna çok e, değinilmiş, burnun üzerinde özellikle durulmuş, burun deliklerinin üzerinde özellikle durulmuş. Burada çok yoğun, çok büyük bir kadim bilgelik de var. Ama bu kadarını söyleyerek bir parantez açmak istiyorum ve sizleri bu konu üzerinde bir tefekküre davet ediyorum ben.
Ee, bir düşünelim bakalım ne bağlantısı olabilir? Bizim e, içsel ve dışsal dünyamızla nasıl bir bağlantı kurabiliriz? Burada biraz daha, burada konuştuklarımızın ışığında da biraz daha derin tefekkür ederseniz e, eminim ki çok güzel yönler açılacaktır. Bakın ay enerjisi diyorum. Sol burun deliğimiz. Sol burun deliğimizden nefes aldığımızda içsel dünyamıza dönüyoruz. İçsel dünyamıza dönmüş oluyoruz. Dişil yanımıza dönmüş oluyoruz. Sağ burun deliğimizden nefes aldığımızda da dışa dönük oluyoruz. Daha enerjik oluyoruz. Güneş nedir? Sıcaktır, değil mi? Ay nedir? Soğuktur. Ama ay aynı zamanda manyetiktir. Güneş enerjidir, ay manyetiktir. Manyetik nedir? Çeker, alıcıdır. Yani bunları bilinçli olarak yaptığımız zaman düşünseniz ya, duygu durumumuzu, ruh halimizi, manevi durumumuzu, her şeyimizi düzenlemek elimizde. Bu muhteşem bir şey değil mi? İçe mi dönmek istiyoruz?
Kesinlikle.
Çok mu dışarıdayız? Çok mu stresliyiz? Evet, hemen sol burun deliğimizden nefes alıp bunu bilinçli olarak yapıp hemen içimize dönebiliriz. Çok mu pasif kaldık, çok mu içeride kaldık, dışarıya çıkıp hareket mi etmemiz gerekiyor? Tamam, sağ burun deliğimizi kullanalım. Burada sağ ve sol burun deliğimizi bilinçli olarak kullanarak hayatımızı istediğimiz yönde dönüştürebiliyoruz. Hastalıklarımızı engelleyebiliyoruz. Evet, hasta olduk ama bunun farkına varıp ne yapabilirim deyip nefesimizi ayarladığımızda hastalık sürecimizi de kısaltmış oluyoruz. Bakın bunu size söylüyorum ama çok kısa bir zaman önce ben de bir hastalık yaşadım ve bir aydan uzun sürdü. Başka streslerle birlikte bir araya geldi. Bunu fark etmem de uzun sürdü. Dedim ki ne yapıyorum? Hani içinde olmamız, bunu biliyor olmamız da hani illaki anında yapabiliyoruz anlamına da gelmesin. Burada hani bir şey bilgiçlik taslar gibi de bir şey yapmak istemiyorum. Ben de hayatın içindeyim. Ben de unutabiliyorum. Ve bunu fark ettiğimde aa dedim bir dakika, burada bir gariplik var, bir terslik var. Fark ettiğimde bir şeyler daha çabuk yoluna girdi. Bir şeyler daha çabuk açıldı. Tabii bir de dostlarınız olacak, sizi teşvik edecek, böyle arayacak, <laughs> uyandıracak. Onun da çok büyük önemi var. Ama lütfen burnumuzun farkında olalım.
Lütfen bu konuyu biraz daha fazla düşünelim. Bunun altında çok derin bir kadim bilgelik var. İnşallah bunu da konuşmak nasip olsun. Bunun derinliklerine inebilmek, bunun açılımını yapabilmek, tasavvuftaki e, anlamını konuşabilmek, dilimiz döndüğünce, yettiğince. E, burada çok bir farkındalık oluşturmak istedim ben Hasibe Hocam. Bilmiyorum e, ne dersiniz burada? Sormak istediğiniz olur mu?
Ya ne diyeyim?
Ee, devam etsek açılacak konu süremiz yetmeyecek. Onun için de böyle e, parça parça verip biraz tefekküre davet etmek istedim. Biraz bir bunun farkındalığını oluşturmak istedim. Gerçekten burun deyip geçmeyelim. Burun e, belki kalbimizle beynimiz kadar, hatta burnumuz olmasa kalbimizle beynimizle kullanamıyoruz arkadaşlar. Bunu da bir tefekkür edelim lütfen. Ee, yani o kadar, o kadar, o kadar, o kadar önemli bir organımız burun.
Çok güzel. Sen anlatırken şu geldi aklıma. Sen bizim beden arabamızın anahtarını verdin elimize. Ve dedin ki kendiniz sürün bu arabayı.
Evet.
Biz hep başkalarına verdik çünkü bu beden arabamızı. Ee, herkes işte bizi bir şekilde alıyor, oraya götürüyor, buraya götürüyor. Ama biz kendimizi kontrol edemiyoruz. Dolayısıyla direksiyona kendin geç ve anahtar işte burada. Burun deliklerinle alakalı. Sağ burun deliğinden nefes aldığın zaman sol beynin aktifleşirken sol burun deliğinden nefes aldığında sağ beynin aktifleşiyor ve sağ beyin e, ayı temsil ederken sol beyin güne pardon tersi mi söyledim?
Evet, evet. Evet.
Sol beyin e, ayı temsil ederken sağ beyin güneşi mi temsil ediyordu? Yanlış mı oldu? Birbirine karıştırdım.
Sağ, sağ burun dediğimiz güneşi temsil ediyor ama sol beynimizin sol yarım küresini etkiliyor.
Sol yarısını. Sol yarısı.
Sol burnumuz burun deliğimizde e, ayı, yani dişildir ve aydır. O da sağ yarım küremizi etkiliyor.
Hı. Tamam, süper oldu. Sağ yarım kürede ayı temsil ediyordu ve içeriye almak, manyetik alan ve gerçekten oradaki derinlik. Sol beyin yarım küremizde güneşin sıcaklığı, enerjisi ve dışarıya dönük olma yanımız. O kadar güzel anlattın ki e, ne kadar mucizevi bir bedene sahip olduğumuzu tekrar algılamış oldum. Sadece ve sadece anahtarı alıp çevir. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmaya gerek yok. Ama o anahtarı alıp çevirmek hayatın en zor işlerinden biriymiş gibi.
Gerçekten öyle.
İşte sen hasta oldun, o çevirmeyi unuttun, sonra kendini hatırlattın.
Evet,
Ben işte bazı kendime göre şeyler yaşıyorum ve hepimiz yaşıyoruz. Küçük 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 çıkışlar, çöküşler, çıkışlar, bunların hep yaşıyoruz.
evet.
Sadece yapmamız gereken dur ve hatırla.
Hatırla.
Anahtarını çevirmeyi hatırla. Bu kadar basit aslında. Yani acayip bir alan açtın şu anda.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Ee, ve bu sadece iki burun deliğimizle alakalı bu kadar mucize varken kim bilir başka ne ne mucizeler var.
Rica ederim.
Vallahi çok etkilendim yani. Seni böyle can kulağıyla dinledim burada. Ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Gerçekten çok çok önemli. Düşünün yani nefes almıyorsanız kalbinizle beyninizle çalışmıyor demektir. Bu kadar, bu kadar, bu kadar önemli.
Süper ya. Nefes almak. Yani aldığımızı zannediyoruz da ne zaman nefes alıyoruz ve hangi şartlarda, hangi şekilde nefes alıyoruz, ne kadar kaliteli nefes alıyoruz. Zaten nefesi uzun zamandır devam ediyoruz. Takip edin sevgili dostlar. Ee, ve o orada bir sürü nefes tekniğinden bahsetti Zeynep ve bunlarla ilgili yolda neler yapılabilir, başka nasıl yol açılır, ee, daha farklı nefesin bağlantılarını anlatmaya devam edeceğiz. Mucizelerle dolu yayınlar devam diyorum ben. Yüreğine sağlık. Çok güzel anlattın ve bende çok farklı bir açılım oldu.
Teşekkür ederim.
Umarım izleyicilerimizde de o açılımlar oluyordur.
Umarım, umarım oluyordur. Katkı olsun inşallah. Hatta bir sonraki yayınımızda belki zikirlerde kullanılan nefesleri, onları belki ele alırız. Hani buradan o derinleşmeyi, manevi alanda da o derinleşmeyi, nefesi nasıl kullanabiliyoruz? Belki biraz küçük onlara bir farkındalık oluştururuz. E, çünkü gerçekten aldığımız sadece hava değil. E, yani yaşamak için sadece nefes almayalım. O nefesin içinde bizim hayatımız var. O nefesin içinde bütün her şey var. Aklınıza gelebilecek her şey. Onun için e, bu farkındalığın üzerinde biraz daha duralım. Belki daha akılda kalıcı olur. Devamını belki yaparız önümüzdeki hafta. Biraz da bu kısmına değinmiş oluruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ee, gelecek hafta yine Salı günü saat bir buçukta yine buluşmak dileğiyle diyorum. Başka bir nefes tekniğiyle. Ee, umarım herkese faydamız oluyordur. Ee, beğeniyorsanız sevgili dostlar lütfen abone olmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin ki bu şekilde algoritma bizi görüyor ve daha çok insana ulaştırıyor. Hepinize sonsuz teşekkürler. Sana da teşekkür ediyorum. Çok güzel oldu. Emeğine sağlık.
Çok teşekkür Çok teşekkür ediyorum.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere sevgili dostlar.
Selamlar, selamlar. Nefesli günler diliyorum.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.
<laughs> Harika. Nefes aldığımız, böyle doya doya nefes aldığımız günlerimiz olsun.
Evet, İnşallah.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.